Hocam.
Bu şarkı
<laughs> Götüngen'deki teyzeme, Yugoslav'daki amcama ve bütün siz seyircilere gelsin.
Yalak.
Ve askerdeki Mehmet kardeşimle Hakkı kardeşime yarayıyor ibneler. <laughs> Başlayalım mı? Ne diyelim? Akdeniz mi? Akdeniz mi Karadeniz mi? Ha, yalak gibi mi söyleyeyim? Nasıl söyleyeyim?
Hadi kanki söyle bir şey ya.
Gelsin mi bir Ali Sezai ha? Yapalım mı bir Sezai amcam? Tabii önce yoğuracağım. Mazot alalım biraz.
Kanka kahve oldu lan, şuna baksana.
Oğlum dur lan dur. Çeksene adam akıllı.
Çekiyorum oğlum işte. Sen suyu al gel lan.
Yok daha kaynamadı.
Amına kodum Ali Sezai'si nasıl yapıyor bunu?
Mazot düştü kanka. Salak o ucuna koyuyor lan.
Oh ucuna koyacağım.
Hadi kanki yap bir şey ya. Ne yalancı sonbaharda.
Benim bu derdim. <laughs>
Arada göğüs kanka. Ne yap ya?
Ya çek kanka amına.
<laughs> Söyle oğlum. Niye lan, iyiydi.
Ne yalancı sonbaharda.
Oynasana kanka, yalak dansı yapalım bunu.
Şöyle mi? Mehmet yollasana bunu kanka.
Yollayacağım kanka hepsini ya.
Kime lan?
Face'e koyacağım kanka bunları.
Ya manyak mısın kanka?
Yalak dansı yap.
Deli gibi ya.
<laughs> Oğlum Kürşat atar ha bak bunu Facebook'a.
Böyle yapacaksın kanka.
Yok lan manyak mısın?
Atar lan.
Yapmaz o be ya.
<laughs> Görürsün bak.
Yapmaz o be ya.
<laughs> Kanki sen bittin ha.
Yok yapmaz.
Allah ben olsam atarım.
Yeter lan.
Kanki şey yapsana. Beyin bedava. <laughs>
Benim bedava ya. Taşıyoruz. Bedava. Başkanım size sesleniyorum. <laughs> Bursa çocuğuyum, her yerde oynarım. Her yerde sikişirim. <laughs> Aç bakayım kanka. Dur bakayım.